Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. üç Eylül iki bin yirmi dört günlerden salı, saatlerimiz yirmi sıfır sıfır. Bir iş günü olan salı günü daha bitirmiş bulunuyoruz. Bugün özellikle Kapalı Çarşı olsun, Kuyumcu Kent olsun, özellikle arkadaşlar sizin tarafınızdan satışların olduğu günlerden bir tanesi de enteresan bir şekilde söyleyebilirim. Genel insanların baktığım zaman zaten moduna e, bozarken, yani stratejisine genel itibariyle enteresan bir şekilde düşerken daha çok bozmayı düşünen bir özellikle yatırımcının olduğunu gördük. Bunun dışında e, tabii ki biz bir miktar düşüş bekliyoruz ama bu kısa vadede beklediğim bir düşüştü biliyorsunuz. Hani bunu da dolar T L e, özellikle bazlı dün itibariyle yaşadık. Bugün itibariyle de ons bazlı bir miktar yaşasak da dolar T L'nin özellikle ufak bir çıkışıyla beraber bunun dengesinin tekrar iki bin yedi yüz doksanlarda iki bin sekiz yüz civarında kurulduğunu görmekteyiz. Burada özellikle hani bu şekilde başlamak istedim ki kısa vadede benim düşüncem tabii ki alım fırsatların gelebileceği, fakat orta ve uzun vadedeki benim hedefim iki bin yirmi dört sonu ve iki bin yirmi beş için değişmediğini, yani sarı kız altının özellikle iki bin yirmi beşe dahi damga vurabileceğinin düşüncesi içerisindeyim. Hani bunu düşünerek stratejinizi ayarlıyorsanız amenna, ama bunu düşünmeyerek özellikle ben bozayım, T L'ye döneyim, T L varlıklarında değerlendirme gerçekleştireyim, benim yapacağım işler değil, benim söyleyeceğim işler değil. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Böyle bir başlangıç yapalım istedim. Bunun dışında bugün özellikle E, takipçilerden gelenler, aile üyelerinden gelenler vardı. E, ismini hep böyle telaffuz etmeye çalışıyorum. Hani herkesin bazen e, artık çoğu videomda artık etmemeye çalışıyorum çünkü çok insan var. Ama e, sağ olsun sohbetini bugün hem be, yani herkese tabii ki sohbet etmeyi seviyorum. Ama uzuncana sohbet ettiğim için Latif abiyi özellikle söylemek isterim. Hem uzun zamandır başlangıçtan beri neredeyse videoları çektiğimin takipçisi, yorumcusu, yorum iletir her, her daim. Hem de aynı zamanda geldi. Ayağına sağlık, çok teşekkür ediyorum. Onun dışında birçok aile üyesi geliyor. Hepsinin ayağına sağlık, teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Ee, özellikle bunu söylemeden de es geçmek istemedim. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ee, abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olabilirlerse beni sevindirmiş olurlar diyelim. Yolları düşenlere de ne diyoruz? Her daim bekliyoruz diyelim. Piyasalara geçelim. Dolar T L bugün otuz dört, alış otuz dört yüz, otuz dört yüz yirmi şeklinde kapanışını gerçekleştirdi. Dün itibariyle satışlarını gerçekleştiren Dolar T L bugün tekrar alışlarını gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Bir miktar tekrardan düzeltmesini gerçekleştirdi. Yukarı yönlü beklentim benim otuz dört altı yüz bu hafta içerisinde görebileceğimiz. Bu hafta içerisinde bir de gelen bugün itibariyle e, enflasyon verisi açıklandı. TÜİK tarafından tabii ki açıklanan verilere ne derece e, dikkat ediyoruz, ne derece e, artık benimsiyoruz e, diyebilirim. İşin açıkçası şu an için açıklanan yüzde elli bir nokta doksan yedi beklenti, yüzde elli iki nokta yirmi yedi beklentinin altında. Özellikle TÜİK enflasyonu takip etme sebebim faiz indiriminin ne zaman gelebileceği ile alakalı. Eylül ayında bir beklenti içerisindeydik. Şu an Kasım ayına sarkmış olan bir faiz indirimi var gibi duruyor.
Gelen açıklamaları bu yönde, özellikle son yapılan hamleyle beraber, e, şahin açıklamalarla beraber hani e, faiz indirimini Kasım'a bırakmışlar gibi duruyor. Önceki de yüzde altmış bir nokta yetmiş sekizdi. Gıda özellikle enflasyonuyla alakalı, hizmet enflasyonuyla alakalı bir düşüş eğilimine girildiği söyleniyor. üç harfli marketlere girdiğimiz zaman düşüş var mı yok mu işin açıkçası bunu zaten görebiliyoruz kendimizde. Öyle söyleyeyim sizlere. Bunun dışında Euro dolar paritesine baktığımız zaman bir miktar gevşeme devam etti. bir on birlere yakın fiyattayken bir on kırk beşlere kadar gerileyen bir parite gördük. Euro T L'ye çünkü baktığımız zaman otuz yedi kırk altı otuz yedi altmış altı şeklinde fiyatlandığını, Euro T L'de bir ufak gevşemenin olduğunu, dolara karşın daha fazla gevşeme olduğunu, beklentimizde zaten bir sıfır dokuz elli seviyeleri. Paritede bir miktar gevşeme fakat uzun vadede, yani orta ve uzun vadede bir on iki bir on beşli hedeflerimiz hala devam ediyor. bir on ikiyi zaten yaşamıştık. Ee, çok şükür e, o konuda gördük. bir on beş bir yirmili seviyelerde tekrardan test edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Özellikle Euro dolar paritesinde. Sterline baktığımız zaman kırk dört on beş kırk dört elli altı şeklinde fiyatlandığını, yine yukarı yönlü ivmelerin devam ettiğini sterlin T L'de görmekteyiz. Orada da kırk dört yetmişler kapanışlar gerçekleştirilebilir. kırk beşe yakın bir fiyattan olabileceği düşüncesi içerisindeyim. C H F İsviçre frangı otuz dokuz otuz beş, kırk lira sıfır altmış kuruş, kırkın üzerine tekrar attığımızı görmekteyiz. Burada kırk lira kırk kuruşlar, yani kırk lira dört yüz kuruş diyebileceğimiz rakam tekrar gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Has altına baktığımız zaman iki bin yedi yüz seksen dört alış, iki bin yedi yüz doksan beş satış şeklinde ons bazı özellikle düşüşü gördük arkadaşlar. Benim beklentim neydi zaten? Ons'ta bir gevşeme, iki bin beş yüzün altına sarkma, iki bin dört yüz seksen lira gelmiş bir ons altın görebiliyoruz. Ee, özellikle söylemiştim demek cümlesini istemem ama elhamdülillah e, bizi bu konuda e, mahcup etmedi. Rakamlar beklediğimiz içerisinde geldi. iki bin dört yüz seksenleri gördük. Elimizden geldiğince de uyarmalara devam edeceğiz. iki bin dört yüz yirmilere kadar görme olasılığımız vardır. Bunu özellikle altına çizeyim. Eylül on sekizden sonra bu rakamların özellikle düşük kalacağını, bunlar alım fırsatı olduğunda altını çizerek iletmeye çalışıyorum nacizane. Bir buçuk senedir özellikle her videomda beklentilerimi gram altın bazında hiç kimse hani sen deli misin derken affedersiniz ama gerçekten diyorlardı. E, gram altında üç bin beş yüz T L beklentisi varken söylüyorken hani bu rakamları görmez derken şu an e, o kişilerin e, rakamları üç bin yedi yüze, üç bin sekiz yüze, dört bin liralara çektiğini görebiliyoruz. Hani dört bin T L zaten beklentim dahilinde fakat üç bin beş yüz dört bin T L arasında bu sene sonunu kapatabileceğimizi T L bazında ve özellikle iki bin yirmi beş senesine de altın ve gümüş tarafında damga vurulabileceği düşüncesi içerisindeyim ki altındaki hedeflerimi, özellikle iki bin yirmi beş hedeflerimi e, bu ayın sonundan sonra detaylı bir şekilde sizlere iletmeye çalışacağım. Altın yine bu sene kazandıracak ve önümüzdeki senede yatırım tavsiyesi tabii ki olmamakla beraber yine kazandıracağı düşüncesi içerisindeyim. Gram altın tarafına baktığımız zaman iki bin yedi yüz yetmiş alış, iki bin sekiz yüz yedi satış şeklinde fiyatlanıyor. Orada kademeli bir şekilde düşüş yaşansa da tabii ki sınırlı seviyede yaşanıyor. Dolar T L bugün ufak bir yükselişi. Dolar T L dünkü fiyatından kalması kalsaydı şu an arkadaşlar has altını iki bin yedi yüz altmışta iki bin yedi yüz ellide görecektik ve gram altını da iki bin yedi yüz seksen iki bin yedi yüz yetmiş civarında görecektik. Bunu unutmayalım. Ons altını beklediğimiz düşüş geldi çünkü. Ben hafta başı pazartesi itibariyle yaşanacağını düşünüyordum fakat bir gün ertelemeli geldi. Bunu özellikle söylemekte fayda var.
yirmi iki ayar gram ve bilezik satışına baktığımız zaman alış ve satışına iki bin beş yüz otuz bir iki bin altı yüz yetmiş üç şeklinde fiyatlanmakta. on dört ayar bin beş yüz alış, iki bin üç yüz on sekiz satış şeklinde fiyatlanıyor. E, bunun dışında gümüş T L'de bir gevşeme devam ediyor. otuz nokta yirmi beş otuz bir nokta on üç şeklinde gümüşün onsunda da bir gevşeme olduğu beklentimiz dahilinde. Burada yirmi yedi seksen liraya kadar geldik. İşin açıkçası yirmi altı elliler opsiyon olarak görülebilir. yirmi altılara kadar opsiyon olarak görme ihtimalimiz vardır. Burada gümüşte de bir fırsat ucuz kalmış özellikle varlıklar arasında sayabiliriz. Şu an bakıldığı zaman BRICS üyeleri dahil olmak üzere biliyorsunuz işte e, Rusya, e, Brezilya, e, onun dışında e, Çin, yine sayabileceğimiz ülkeler arasında Hindistan fazlasıyla altın ve gümüş rezervlerini arttırdığını görebiliyoruz. Özellikle birçok e, merkezi noktalarda e, altın rezervlerini arttırdığını e, biliyoruz. Altını bu kadar ülkeler rezervlerini arttırırken bizim de gümüş, altın ve gümüş rezervlerini özellikle arttırırken bizim de o tarafta özellikle yatırımlarımız gerçekleştirilmesi gerektiğini bence düşünmemiz lazım. E, bu konuda baktığımız zaman gümüş T L'de şu an yine ucuz kalmış arasında varlıklar arasında bugün e, aile üyelerinden birçok gelen rasyoda işlem yapanlar oldu. Elimden geldiğince destek olmaya çalıştım. Altın gümüş rasyosu seksen dokuzlara kadar şu an tekrardan gördük. E, çeyrek altın dört bin beş yüz on dört bin beş yüz yetmiş beş şeklinde fiyatlanmakta. Yarım altın dokuz bin elli dokuz bin yüz elli, tam altın on sekiz bin yetmiş beş on sekiz bin iki yüz kırk beş, Ata Cumhuriyet dediğimiz para şeklinde olan özellikle sorunuz oluyor. on sekiz bin beş yüz seksen beş on sekiz bin yedi yüz otuz, gram ise kırk dört bin dokuz yüz kırk dokuz yüz doksan kırk beş bin beş yüz kırk şeklinde fiyatlanıyor. Ee, burada Gremse on çeyreğe eşit olan Gremse'dir. Bu arada arkadaşlar bir ufak not, kısa videolarımda özellikle söylüyorum, sahte çeyreğin nasıl anlaşılacağıyla alakalı bugün iki tane üst üste düğün takılarında sahte çeyrek yakaladık. Nasıl yakaladığımızla alakalı videosunu ilettim. Kısa video izlemenizde fayda var. Bunun haricinde zaten Instagram, Facebook, TikTok, e, Twitter, eski ismi yeni ismi X. Oradan da paylaşımlarını sıcağı sıcağına gerçekleştiriyorum. Bilginiz olsun. Hani takip etmeyenler varsa edebilirlerse sıcak sıcak en azından bilgiler alması adına mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Ata beşte doksan iki bin dört yüz seksen, doksan üç bin dört yüz yirmi, platin onsu dokuz yüz beş güzel bir alım noktasına geldiğini düşünüyorum. Paladyum'da dokuz yüz otuz yedi, dokuz yüz otuzun altındaki fiyatlar paladyum için de iyi olacağı düşüncesi içerisindeyim. Gelelim e, haber akışına. Döviz dönüşümlü K K M'ye uzatıldı süresi. Neden uzatıldı? Çünkü döviz dönüşümlü K K M'den çıkanlar nereye gidiyordu? Bilin bakalım nereye gidiyordu? Dövize, dolara gittiğini düşündükleri için bu arada e, döviz tarafındaki e, özellikle döviz, döviz dönüşümlü K K M'nin süresinin uzatıldığını görebiliyoruz burada. Bunun dışında Goldman Sachs'ın açıklaması geldi. Enflasyonun yüzde altmış ikiden yüzde elli bir nokta dörde düşük bir seyre çektiğini, dolar beklentisini üç aylıkta otuz altı, altı aylıkta otuz dokuz ve on iki aylıkta kırk dört seviyesi olduğunu söyledi. E, işin açıkçası Goldman Sachs'ın açıklamalarına çok çok dikkate almam ama dolar T L'deki beklentilerin üzerine koyarak devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden de en azından bilgi akışı anlamında sizlere ileteyim istedim. Enflasyon verisini açıkladık bizim tarafımızdan gelen. Ons altında özellikle enteresan bir detay iletmeye çalışacağım. iki bin on yedi ile iki bin yirmi dört tarihleri arasında arkadaşlar. Özellikle Eylül ayında, aylarında İstatistik olarak yüzde dört e, civarı düştüğünü gördük. Ons altında yüzde dört düşmüş iki bin on yedi ile iki bin yirmi dört arasında ve aksine Aralık ayında da yüzde dört arttığını görmekteyiz. Burada Eylül ayındaki beklenti aslında baktığımız zaman yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi artık on sekiz Eylül'de açıklanacak. Fakat fiyatlama bununla ilgili gerçekleşti altın tarafında, ons altın tarafında. Bununla alakalı beklentimiz elli baz puan olursa sürpriz karar, ons altında bir sıçrayış olur. E peki hocam on sekiz Eylül'den sonra yükseliş beklentiniz vardı. Neye dayanarak? Dolar T L'ye dayanarak özellikle bunu aktarmaya çalıştım. Gram altın tarafında, ons altın tarafında desteğimiz kırılsa da iki bin dört yüz yirmi liraya gelme ihtimalimiz olsa da ben dolar T L'de özellikle bir yükseliş beklentisi içerisinde olduğum için gram altın T L'deki beklentilerimi on sekiz Eylül, Eylül sonrasında Ekim başına kadarki süreçte üç bin T L olarak revize etmiş durumdaydım. Zaten ben bunu bir buçuk yıl önceden de söyledim. Ve sene sonunda da beklentilerim dolar T L'deki bu rakamlar değil. Yine de sene sonundaki düşüncemde yine e, dolar T L destekli. Onsun iki bin altı yüzü kırması durumunda iki bin altı yüz e, ciddi bir direnç, kırılması durumunda iki bin altı yüzün üstü direnç e, kırıldığında ons altında ve dolar T L'de beklentimiz seviyesinde gelmesi durumundaki beklentim e, karşılanacağını düşünüyorum işin açıkçası. Ufak ufak gaz alımlarının gelmesi bunun işareti benim düşüncemde. Sene sonunda üç bin beş yüz dört bin T L bandında olabilecek bir gram altın T L düşüncesi içerisindeyim. Bunlara dikkat ederek yatırımlarımızı gerçekleştirirsek bana kalırsa mantıklı olur düşünüyorum. Bunun dışında borsamıza bir bakalım şöyle. Borsa BIST yüz e, bugün on bin kırk yatay seyirden kapattı. BIST otuz on bir bin altmış beş, BIST banka tarafı on dört bin iki yüz kırk beş, banka tarafında bir atak gördü. Atak olduğunu görebiliyoruz. Özellikle arkadaşlar fon tarafında, banka tarafındaki olan hisselerden alım sağlanırsa mantıklı olacağını düşünüyorum. Onunla alakalı da fon videom olacak. Orada size detaylı bir şekilde iletmeye çalışacağım. Burada hedefimiz belli zaten, on iki bin dört yüzlere kadar gidebileceğimiz. Kripto tarafında Bitcoin elli yedi bin yedi yüz on beş destek noktalarına vardı. Buralar dip seviyeler diye düşünüyorum. Ethereum iki bin dört yüz elli, buralar dip seviye diye düşünüyorum. sekiz bin beş yüz dolar hedefimiz var. A D A sıfır otuz iki, Sol yüz otuz, Doge sıfır on, AVAX yirmi bir yetmiş altı, Ripple sıfır elli bir, e, sıfır elli altı ve Polkadot dört on dört şeklinde fiyatlanıyor. Kripto tarafında da e, sepetimizi koruyoruz. iki bin yirmi beş Ocak'a kadar da korumaya devam edeceğiz düşüncesi içerisindeyim. Elimden geldiğince sizlere yararlı olmaya çalışıyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Elimden geldiğince sizlere her daim destek olmaya devam edeceğim. Yolları düşenleri her daim beklerim. Sizleri görmekten mutluluk, onur ve gurur duyuyorum. Ee, benim için çok büyük mutluluk, öyle söyleyeyim sizlere. Gelenler de zaten samimiyetimi görüyorlar benim. Her daim de seviniyorum sizleri görmekten, tanımaktan. Çünkü bir cümleyle düşünebiliyor musunuz? Yani nerelerden insanlar çıkıp geliyor. Nasıl mutlu olmasın insan? E, ben öyleyim işin açıkçası. E, sohbet ediyoruz. Farklı farklı insanları tanıyoruz. Çok değişik insanları anlatmaya kalksam ayrı bir video olur, ayrı bir hikaye olur tanıdığım insanları. Hani aile üyelerinden gelenlerden. O yüzden ayrı bir konu arkadaşlar o. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ömrümüz varsa tekrardan inşallah yarın görüşmek üzere.